Delimine'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın bir o kadar da eğlenceli bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün kanalımızın en sevilen serilerinden biri olan En Son Çıkan Kazanır serimizin yepyeni videosunu çekmek için gerçekten harika bir ekiple birlikteyim. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hepinizin çok yakından tanıdığı birebir kanalından Hicazi ve Emre.
Karıştırdım. <laughs> Kaç sene, kaç sene oldu. Emre İcazı.
Uzun zamandır kanalımıza konuk olmasını beklediğimiz, hepinizin yakından tanıdığı, YouTube'a birlikte başladığımız kardeşim Marulkafa.
Eyvallah.
Alkış.
Ve yine birebir ekibinin medarı iftiharı Çağatay var aramızda. Arkadaşlar bugün süper bir videomuz var. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir şey yaptırdık. Kümes.
Hayır, kafes. Kafesten Son.
Kümes.
Kafesten son.
Kümes.
Kafes.
KÜMESTEN son çıkan kazanır.
İlçe. İlçe.
<laughs> Kaza. KÜMESTEN son çıkan kazanır videomuzla karşınızdayız. Bugün arkadaşlarımla birlikte bu görmüş olduğunuz kümesin içerisine gireceğiz. Çeşitli yarışmalarımız var ama bu yarışmanın ödülü çok büyük. Ödül yarışmacılardan çıkıyor.
Nasıl ya?
Bütün yarışmacılar ortaya kişi başı ikişer bin T L koyuyor. Elenen iki bin lirayı bırakıp gidiyor. Kazanan kişi de totalde kendi iki bin lirasıyla beraber on bin lirayı kazanıp gidiyor.
Kanka böyle dememiştin. Nakit yok.
Teşekkür ederiz.
Nakit yok birader.
Bak çekersin, A T M var.
Nakit. <laughs>
Adam bizi kafese iki bin lira için çağırıyor. Teşekkür ederiz abi.
Bak bak para yok aga, çağırmadan önce söyleyeceksiniz.
Hayır hayır.
Bak bak.
Öyle yok. O zaman parası olmayan oynamaz.
Kredi kartı borcum vardı sekiz bin lira.
Bak bak görüyor musun, adam kazanacağından emin.
Aa.
Dört farklı turdan oluşan bir yarışma bu. Her tur farklı farklı yarışmalar. Çeşit çeşit yarışmalar.
Her, her turda iki bin mi veriyorsun?
Hayır.
Hayır, iki bini veriyorsun, giriyorsun.
Ha. Kanka aman diyeyim.
Elenen iki bin lirayı bırakıp çıkıyor abi. Kaybediyorsun. İlk diyelim sen elendin.
Tamam. Ben varım birader.
iki bin lira gitti. İkinci sen elendin, iki bin lira gitti gibi.
Ben varım birader.
Bir tane oynamak istemeyen var mı?
Yo, hepimiz oynayacağız.
Kanka ben sadece bir şey söyleyeceğim. Mertseniz, delikanlıysanız ne yaparız biliyor musunuz? Şöyle ortaya bir kase. Kasenin içine baştan, oyun başından ikişer bin lirayı koyacağız. Anca öyle varım.
Kanka delikanlıysanız da para ödülünü kaldırtıp ceza yaparız. Herkes istediği cezayı verir kazana.
Valla bana para da uyar, ceza da uyar, hiç fark etmez.
Tamam.
Kış olduğu için havuzu boşaltmadık. Birisi düşer, sakatlık geçirir diye. Kurbağalı dere bura.
Buraya mı?
Hmm.
Ceza buysa iki bin lira olur aga, beş bin lira koydum
Hmm. Sen,
Girin o zaman hadi.
ben.
sen öyle
Şimdi çok eğlenceli yarışmalarımız olacak arkadaşlar. Kafesten veya kümesten son çıkan kazanır yarışmamız başlıyor.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Selamünaleyküm.
Ay bismillah, ay bismillah.
Bak bunun bir şey söyleyeceğim.
Gir gir Hicaz girdi.
Şimdi buna kümes dememin sebebini söylüyorum. Bunun tellerini eğer şu bahçe demirleri gibi yaptırsaydın o kafes oluyor.
Evet.
Ama şu ince <laughs> teller de yaptırdığın zaman bu kümes oluyor.
Aha bu kümes oluyor böyle.
Bunun içine tavuk bağlarsın, güvercin koyarsın.
Şimdi bu kümesin horozu kim birader? Bence ona karar verelim önce.
Artık <laughs>
Hadi.
Arkadaşlar şimdi
burada bir şey.
bir susun artık lan. Arkadaşlar bitti.
Fıkır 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 fıkır.
Tamam amına koyayım. Durun içinde. Durun burada kalın. Bak kilitli de kilitli de mis gibi. Mis gibi kilitli de. Oh kalın burada.
Tamam hadi söyle, hadi ne yapıyorsun?
Sizi eğiteceğim burada.
<laughs>
Tamam. Arkadaşlar ilk yarışmamız eleme yarışması. Hepiniz benimle bir sırrını paylaşacak.
Tamam.
Nasıl sırrını?
Bildiğin bir sırrını. Herkes benimle bir sırrını paylaşacak. Sırrını en sevdiğim, en doğru, en gerçekçi bulduğum kişi, en sevdiğimiz kişi elenmeyecek.
Tamam. Herkes duyacak mı peki? Yok, yoksa tek sen mi?
Dokunulmaz, dokunulmazlık kadar.
Dokunulmazlık. Sonra bir eleme.
Herkes duymayacak video çekiyoruz. <laughs> Sadece.
<laughs> Hayır, siz, siz duyacaksınız mı şu an yani?
Evet. Herkes bir sırrını benimle paylaşacak arkadaşlar.
Tamam.
En sevdiğim,
Anlaştık, güzel.
En büyük sırrımı veremem ya.
en büyük sırrını vereceksin.
Hayır, vermezse bu sefer elenecek.
Veremem.
O var.
Tamam.
Vermezse.
Hicazi'den başlayalım. Hicazi.
Dur hemen pat diye söylüyoruz mu?
Evet.
Tamam, benim şimdi size söylüyorum arkadaşlar. Bugüne kadar hep sizden sakladım. Size de söyleyeyim. Bende boy kompleksi var. Bu sırrımı söyleyeyim size. Bu nereden çıktı?
Sır değil ki bu.
Sır değil ki oğlum, hepimizde var.
Boy kompleksi. Hayır, bo- boyum kısa oldu belli biliniyor ama.
Kanka bunu anlayabiliyoruz yani.
Kompleksim yokmuş gibi davranıyorum. Durun ezmeyin beni. Aga bir gün bir kızla görüşmek istedim. Flörtleşmek istedim. Kız boyumu sordu. bir yetmiş bir dedim. Ya normalde bir altmış dokuz çaktım ben. bir yetmiş bir dedim. Kız dedi ki ben bir yetmiş dördüm. Beni engelledi direkt. Bu bana çok koymuştu. Sonra ikinci defa tekrar aynı şey oldu bir başka kızla.
Ha.
Ondan sonra kompleks yaptım. dört beş yıldır kompleksliyim. Herkese boyunu soruyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Zengin gösterirdi ha.
Öyle de işte normal.
<laughs>
Emre.
<laughs> Bende mi sıra? Kanka ben bir tane vereceğim ama bunu cümle alem duyacak değil mi şu an?
Evet.
Tabii canım.
En büyük şey söylüyorum şimdi.
Söyle. Bu arada senin sırrın böyle etkili bir sır değildi bence.
Bir şeyim kalmayacak kanka. Evet.
Kanka moderatöre
Etkileyici bir sır değildi.
Kanka.
sesleniyorum ya. iki santimlik bir sır. Sen düşün.
Evet, iki saniye. <laughs> Kanka onu
Adam bir kız tarafından boyundan dolayı engel yediğini anlattı.
boyumdan dolayı bak, boyum kimseye söylememiştim bunu.
Ee, onu söyle.
O güzel bir sırdı. O güzel bir sırdı.
Evet. Kanka iki santimlik bir sır ya.
Tamam. Emre senden alalım sırrını.
Kanka ben büyük bir sır söyleyeceğim şimdi size. Dur şöyle kanka, şöyle geleyim.
Söyle kanka.
Bundan yedi sekiz sene önce yılbaşında bir arkadaşla geçireyim diye düşündüm, tamam mı? <laughs>
Dur bak bu komik değil mi?
Nasıl sen biliyor musun?
Ben biliyorum.
O zaman bu sır değil ki oğlum.
O bu sır değil.
Ama
Hayır bir dakika sır.
Sır
bunlar bunlar ikiz
Biz
değil o zaman.
bunlar ikiz
ikiziz, biz tek vücut, tek
İkiz
olduğu için bir şey olmaz.
vücut,
sır yok bunda.
Ne?
tek vücut, tek beden.
İkiz bunlar.
Kanka iki kişinin bildiği sır değil.
Kanka ne bu?
Bunlar ikiz.
Biz tek kişiyiz ama.
<laughs>
Ha ikiz ikiz o yüzden
Bunlar ikiz ya, bir şey olmaz.
Anlatıyor.
imtiyaz tamam.
Ha evet.
Ya söyle beyler ama bende dalga geçmek yok, tamam mı?
Tamam.
Cümle alem bakın arkadaşlar, dalga geçmeyin lütfen. altı sene önce yılbaşında tek başıma geçirmekten korktum.
Ha.
Bir tane yan, yanlış anlamayın, bir tane kız arkadaşı aradım. Dedim ki mesaj attım, özür dilerim bak evet. Gelir misin benle geçir dedim bir gece. Yani bir gün geçirelim dedim beraber. Cips yeriz falan. Yo vallahi kötü değil arkadaş olarak.
Cips yeriz diyor oğlum, cips.
Cips yeriz diyor. Cips yeriz. Tamam dedi. Tamam dedi. yedi sekiz sene önce telsim var. Kontörlü bir hat. Bana dedi elli kontör at. Ben akşam geleceğim. Tamam dedi. <laughs> Yemin ediyorum ben de kandım. Ne alacak dedim. elli kontörden ne çıkar? on iki lira. Gittim elli kontör aldım. Yolladım. Tam beş dakika oldu. Oo teşekkür ederim canım diye bir mesaj. üç dört dakika sonra tam da babamın muayenehanesindeyim, tamam mı? Oh dedim aileden tek.
Söyleme salak mısın baba?
Lan, lan ne olacak, bir şey olmaz. <laughs> Oğlum sır dedik girdik işte.
O dedim orada.
Baba
Ben, ben ne söyleyeceğim
Pat
muhalefet başı.
ya?
bir aradım. Aradığınız numaraya ulaşılamıyor.
Engellemiş kız bunu, engellemiş. Ama bak nasıl nasıl koyduysa on iki T L'yi bile hatırlıyor.
İlk, ilk kazığımı orada yedim.
on iki T L, elli kontur.
Kanka elli kontura kazıklandım.
on iki milyon muydu kanka o zaman?
Evet, on iki milyon T L'ydi.
Ben Emre'ninkini beğendim ama.
<laughs> Beğendim mi beğenmedim.
Vallahi alkış.
Güzel, güzel, güzel.
Büyük yük kalktı üstümden.
Güzel. Böyle, şöyle söyleyeyim, böyle zeki kadınlar iki var. Çağatay'dan devam ediyoruz. Ben beğendim Emre'nin hikayesini arkadaşlar.
Kanka ben anlatayım, biraz günah mı bilmiyorum ama artık oldu bir kere. Arabamı satacağım. Arabamda hiçbir sorun yok kanka, tamam mı? Allah'a şükür. Ön sağ çamurluğunda e, avuç içi kadar boya vardı.
Kanka var mıydı?
<laughs> Ondan sonra adama
Arabayı birleştirmişler başka arabalarla.
<laughs> yarısı B M W üç, yarısı beş ama. <laughs> Arabada boya vardı birazcık. Ekspertize gittik, adam alacak arabayı. Adam da boya makinesini tutuyor. Geliyor, geliyor. Benim kalp güm güm atıyor. Adama söylemedim çünkü anlaşmışız. Geldi, geldi. Boyanın olduğu yere atladı. Basmadı oraya. Ekspertiz dedi ki abi araba hatası, hiçbir sorun yok dedi. Sattım öyle. Araba boyalıydı.
Kaça sattın? Bir saniye, bir saniye kaça sattın?
İnsanlar nasıl bence?
Kanka otuz ikiye almıştık. otuz sekize sattım ben o arabayı.
Salak beklese biraz da artmış mı?
Kanka iki bin on dört mi ne ama?
Neydi arabanın modeli?
Opel Corsa'ydı kanka.
Plaka neydi kardeşim?
Plakayı da söyle, adam anlasın, bilsin. Seni hatırlasın.
sıfır yedi C B J elli iki.
Ben burada duramam, dolandırıcılar.
Güzel, bir tane boy kompleksimiz var, bir tane dolandırılan var, bir tane dolandırıcı var. <laughs> Güzel, Mehmet'e geldik, evet.
Çok güzel.
Kanka benimkisi komik değil ama birazcık dram içeriyor. Yani yemin ederim bunu ilk kez burada açıklıyorum.
Bir dakika, yaşaması dram, dinlemesi komedi.
Komedi.
Tamam.
Ee, bu gerçekten üzücü ve gerçekten ilk kez birini anlatıyorum.
Ne kanka?
Burada hepinize anlatıyorum. Benim kız arkadaşım vardı. Yani lise son, üniversite başlangıç ve e, ailem hep merak ediyordu ve aileme göstermiyordum ama sürekli kız arkadaşım vardı ya, onu anlatıyordum. Ama kız arkadaşımı ailemle tanıştıramazdım. Kız arkadaşım da bilmiyor bunu, izleyecek büyük ihtimal, izliyordur zaten. Kız arkadaşımla başka takıldığım bir kızı ailemle tanıştırdım.
Ne?
Oo.
Aa.
Bu dramatik üzücü.
Tamam, güzel, güzel.
Onun yerine
Ya sıra.
Dolandırılanımız var, dolandırıcımız var. Safımız var.
Ailesini dolandıranlar.
Ya bu neydi ya bir şey?
Bu nitelikli dolandırıcı.
Nedir bu saygısızlık ne?
Bu puştu.
Hain.
Karaktersizlik birader.
Bunun açıklaması yok.
Evet, sıra geldik.
Çok kötü.
Geldik Abdü'nün sırrına.
Yıkıldı Abdü bunların üstüne.
Ya anlatayım anlatmayayım bilmiyorum ya. Benimki çok kötü.
Kanka bak ben anlat kanka, bu adam neyi anlatıyor?
Bir her şeyi anlat bakalım.
Bak bu adam ilk defa bir şey
Neler anlattık?
Oğlum ben ilk
döktü.
Ama sizinkinde rezilliklik bir durum yok.
kez anlattım.
Ben benimki rezillik bildiğin.
Ne? Ne?
Ya o zamanlarda antrenman yapıyoruz, tamam mı? Milli takımdayız. Antrenman yaptığımız yer çok uzak, tamam mı?
Hı hı.
Otostop çekeceğiz. O gün de böyle yemeğe, öğle yemeğinde öyle bir yedim ki.
Sıçma hikayesi falan değil değil mi bak?
<laughs> Sıçmalı hikaye.
Olmaz abi,
Aa!
Niye abi sıçmalı hikaye?
hayır hayır.
Altına sıçmalı hikaye.
Hayır hayır, tamam anladım.
<laughs>
Abdü altına sıçmış, tamam.
Direkt misin? Direkt böyle mi?
Tamam.
Bir dakika dur, ben duymak istiyorum.
Ne var ha? Bir dakika
Aga,
Ben de duymak
ya,
geçme.
istiyorum.
anlatacağım.
Hayır abi hayır ya.
Ben duymak istiyorum, gözünü seveyim anlat ya.
Kanka.
Abi anlatacağım, on yıl önceki mesele, on yıl önce sıçtım yani. <laughs>
Arabaya mı sıçtın? Ara arabaya mı yaptın bunu?
Otostop çektin, arabaya mı sıçtın?
Hızlı anlat. Hızlı anlat.
Yemin et.
Otostop çektiğim arabaya sıçtığım hikayeyi anlatıyorum, bir dakika.
Anlat.
Oğlum daha neyini anlatacak?
<laughs>
Kokusunu mu hissettirecek? Lan yeter tamam.
Otostop çektim.
Arabaya bindik, bir tane Toros, beyaz Toros, yaşlı amca yazık bizi aldı.
Ee?
Dedik ki amca antrenmana gideceğiz, bizi götürür müsün falan. Tamam evladım götüreyim, böyle ton ton bir şey. Abi ben arka koltuktayım, arkadaş ön koltukta oturuyor. <laughs> Ben pencereler falan açık, yaz, yaz vakti sıcak sıcak Adana'da tabii klima milima hiçbir şey yok. Dedim buradan koku gider diye. Abi ben bir, bir attım. <laughs>
Ama çıktı mı?
Geldi. <laughs> Ay.
Osurayım derken sıç.
Ciddi misin? Ay ciddi misin?
Abi ben, abi ben şöyle, şöyle <laughs> arabadan indim.
Ee? Öyle indi mi?
Amca dedim inelim falan, Engin diyorum kanka inelim inelim <laughs> diyorum. Ha bu yaşayan bilir bunu. Abi inelim inelim, indik ondan sonra taksiye bindik.
Çok kötü değil mi?
Kanka bu adamınki de pis, haberin olsun.
Taksim.
Oğlum sen gezmişsin bildiğin takılmışsın.
Ya ben tamam, Abdü, Abdü'nünkini kabul etmiyoruz.
<laughs>
Niye en kötüsü bu?
Tamam.
Kanka sır sır ama.
Amca kokuyu aldı mı?
Sır oğlum bu.
Amca kokuyu aldı mı?
Almadı.
O zaman sır.
Amca demiştir bindirdiğime bindirme.
Almadı da ben yani orada yaşadığım şey var ya o, o çok kötü.
Tabii. Evet, huzursuzluk çok kötü, doğru.
Üniversiteye gidiyordum oğlum, altıma sıçtım ya.
Ne huzursuz lan, kıpkırmızı olmuştur adam.
Çok kötüydü.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Sonuçta doğal bir şey. Herkes altına sıçabilir.
Evet. <laughs> Yapmıştır tabii canım.
Hicazi boy kompleksi.
En iyisi.
Boy, herkeste kısa boylu kompleksi olabilir. Bunu da geçiyorum.
Evet.
Çağatay yani galeri sektörünün klasik dolandırıcılığını yaptı.
<laughs> Doğru söylüyor.
O, onu da atlıyorum.
Doğru.
Şimdi sevgilisi diye başka bir kızı ailene götürmek mi yoksa sevgilisi tarafından dolandırılmak mı?
Ne sevgilim? Bir tane kız oğlum, ne sevgili olsa yine iyi.
Yani abi kanka ben ben Emre'yi seçiyorum.
<laughs> Bak elli kontör. <laughs> En büyük sırdı.
Yani
<laughs>
dolandırıldığını kabul etmek çok büyük erdem yani.
Bu ne gibi biliyor musun?
Kanka ben ailemi dolandırdım ama bu da.
E, o da ayrı bir şey ama.
Ama bu dolandırılmış kanka. Sen aileni dolandırmışsın.
Sen eve gidince yandın.
Bak Çağatay da dolandırmış, sen de dolandırmışsın.
İşimiz değil.
Bu dolandırılmış.
Benimkini komple bipli mi koysak?
Emre'ninki ne gibi?
Ailem aram iyi.
Emre'ninki ne gibi biliyor musun? Hani amcalara yurt dışından mesaj gelir ya. <laughs> Benim uçak bileti için para yolla ben geleceğim diye.
Aynen, yutmuş onu.
Bir, bir üst
Aynen.
Alkışlıyoruz Emre'yi.
versiyonu zaten.
Emre şu an Emre şu an dokunulmazlık kazandı.
Helal.
Ciddi misin?
Evet, bu tur elenmiyor.
Süper.
Alkış.
Geriye kalan dört kişi, geriye kalan dört kişinin ne kadar karakterli olduğunu göreceğiz.
Güzel,
Tamam, güzel,
Hepsi
güzel.
tamam.
arkadaş.
Tamam.
Güzel.
Bunların hepsi arkadaş arkadaşlar. İçinizden bir kişiyi siz eleyeceksiniz.
Ah süper.
Tamam.
Oy hakkın var mı?
Senin o hakkın yok, sen dokunulmazlık aldın.
Ben köşedeyim o zaman. Tamam.
Nasıl? Bir
Sen köşedesin.
Nasıl lan?
kişinin ismini söyleyeceğiz ha, şu elensin diye.
Sırayla herkes bir kişinin ismini söyleyecek. En çok ismi çıkan kişi arkadaşı tarafından elenilecek.
Kanka ben karıştırıyorum. Yanlışlıkla şimdi bunu söyleyeceğim. Hiç kimseye eleyemeyeceğim.
Ay Hicazi direkt söyle,
İcazi.
Hicazi, Hicazi bana.
Hicazi direkt.
İcazi.
Abi beni niye söyleyeceksin sen? <laughs> Adam beni söyleyecek.
Gel ben söylüyorum.
İlk sen mi söyleyeceksin?
Bakmayın lan.
Tamam bak diyor zaten.
Harbi mi? Sana yazıklar olsun.
Niye oğlum?
Sonuçta arkadaşın eledi.
Herkes arkadaşını.
Herkes arkadaşını.
O, oysa herkes
Evet.
Adam Alfred Hitchcock mu?
eler arkadaşını.
Kanka ben
Altıma sıçtım iki ay kötü mü oldu ya?
Kanka yok yok, sen böyle elini kontrole gittin böyle.
İki tane ikizler. Biri gitsin bir şey olmaz.
Tamam.
Elini kontrol.
Tamam yani.
Altıma sıçtım iki ay kötü mü oldu ya?
Aynen kötü oldu.
Bir şey olmaz kanka.
Orayı, orayı kat montajla temizleyebilir misin?
Çaça. Temizleriz temizleriz. O sıçtığın yeri gül dökmüşsün gibi.
Kanka ben annem, annemle babamı çok seviyorum lan. Koymasak mı?
Kanka annenle babanı biz de seviyoruz. Şöyle bir şey.
Koymasak mı?
Sen orada e, onları mutlu etmek adına bir şey yapmışsın aslında.
Aa evet tamam koyalım kanka.
Hani tamam. Kanka söyleme. Bakma bakma bakma.
Ha tamam dur ben.
Ses alıyormuş o.
Aynen.
Ben Hicazi eliyorum.
Bunu viral yaparlarsa Abdü'nün altına sıçtı hikaye diye.
Çünkü iki tane var, Emre'de var Hicazi.
Tamam.
Bana oyun oynanıyor.
Kim gidiyor lan?
Ne? Duyuluyor mu?
Bir saniye. Açıklıyorum.
Açıkla. Ama kimin ne oy verdiğini açıklama.
Açıklamayacağım onu. İki kişi Çağatay dedi, iki kişi de Hicazi dedi.
Yazıklar olsun.
Nasıl?
Kimler ki?
<laughs> Biz niye diyorsun?
Yazıklar olsun.
Bizi söyle.
Yazıklar olsun.
Ha.
Kimin ne dediğini biliyorum.
İki kişi, aynen iki kişi Çağatay dedi, iki kişi Hicazi dedi.
O zaman bunlar birbirini söyledi oğlum.
Hayır ben anladım, kim olduğunu anladım ben.
<laughs>
Ben eleyeceğim o zaman değil mi tek kalan?
O zaman son oy hakkını Emre'ye veriyoruz. O birini seçecek.
<laughs> Çağatay mı Emre mi?
Çağatay mı Emre mi? Sesli bir şekilde söyle.
Çağatay Hicazi mi?
Çağatay Emre değil, Çağatay Micazi mi? Oğlum herkesin kafaya.
<laughs> Pardon. Çağatay. Bir saniye oğlum, bir saniye.
Labirent oldu oğlum burası, kümes değil.
İki kişi Çağatay'a oy verdi, iki kişi Hicazi'ye oy verdi.
Tamam.
Şimdi Emre'nin altın golüyle elenecek kişiyi belirliyoruz. Emre söyle, Çağatay mı elensin, ikizin Hicazi mi?
Tamam hemen söylüyorum hemen.
Söyle.
Dur ben kalp atışı yapayım.
Çağatay, yemin ederim bak tekerleme söyledim hak geçmesin diye Çağatay çıktı yemin ediyorum. Ya şunda ya bunda.
Alkışlarla Çağatay'ı dışarıya alıyoruz.
Yemin ederim.
Beyler benim kumarım burada biter.
Ya şunda ya.
Size de yazıklar olsun. Sana da yazıklar olsun.
Ben
Ne yazık?
Kanka
Sana da yazıklar olsun.
bize değil.
ben vermedim. Ben söylemedim.
Ben oy vermedim sana.
Kanka sen söyleme, sen, sen bana oy verdin.
Ben sana ben sana oy vermedim.
Ben söylemedim. Ben sana vermedim.
Kanka ben de oy vermedim.
Tamam Hicazi bana oy verdi.
Oğlum ben de sana oy vermedim.
Ben vermedim kanka.
Hadi lan oradan.
Oy
Eee kimse bana oy vermediyse ben çıkıyorum birader.
Vermedim lan sana.
Evet.
O
Ben
Ben Çağatay.
vermedi, bu vermedi. Kim verdi?
İzleyeceğim. Videoyu izleyip bakacağım. Ondan sonra onlara cezasını ben keseceğim.
Ben kimlerin verdiğini biliyorum.
Ben de biliyorum aslında, tahmin ediyorum.
Sen ne verdin oğlum?
Abi ben tekerleme yaptım hak geçmesin diye. Yemin en kötü şeyin de esas sen
Oğlum sen elledin, en
Adamı
eledin adamı.
kötüsü sen yaptın.
sen eledin oğlum.
Öyle mi?
Tabii.
Ben niye eliyorum adamı?
Adam seni çıktı.
Alkışlarla Çağatay'a geçmiş olsun diyoruz. iki bin lira kaybetti.
Kredi kartı borcu yine minimumunu ödeyeceğiz birader.
Bir şey söyleyeceğim. İlk defa bir videoda bir aradasınız herhalde.
Evet,
Evet,
Evet, aynen.
evet.
evet.
Ama daha önceden halı saha maçlarından falan
O evet çok evet spor salonu evet.
Spor salonu arkadaşıyız.
spor salonu arkadaşı.
Aynen.
Antalya küçük. Arkadaşlar.
Halı sahadan arkadaşsınız yani.
Evet evet tabii
Aynen.
Şey, basket oynuyor musunuz?
canım spor salonu. Oynamıyorum pek.
Ben yok.
O zaman sıradaki oyunumuzu açıklıyorum arkadaşlar.
Basket yok.
Hadi.
Kaleli basket maçı, parmak basketi. Bunun üzerine top koyacağız,
Burada.
Burada mı?
telin üstüne.
Oo bak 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 bak.
Burada top oynayacağız.
Benim lakabımı bu şehirde herkes bilir.
Parmak Abdü müydü neydi o?
Magic Finger derler bana.
<laughs> Ay duydum sen benim lakam bilir diyor. Magic Finger diyecek yandan diyor parmak attı böyle.
Evet, kaleleri hazırlıyoruz.
<laughs> Parmak attı.
Hepiniz bir köşe seçin. Maç başlıyor.
Ta, bura.
Kanka bu eller var ya asas oynamaktan nasıl olduğunu göstereceğim şimdi.
Ben ben Varakemi.
Evet. Arkadaşlar.
Kalelerinizi hazırladık. Burası birinin kalesi.
Tamam.
Burası birinin kalesi.
Ben kalemi alıyorum abi, bir saniye.
Orası mı?
Bura birinin
Ben de buradayım.
Bana bir müsaade.
kalesi ve burada birinin kalesi.
Tamam hadi.
Ayarladık kaleleri. Geçin bakayım. Herkes bir köşeye geçsin.
Ha, parmağımızla şöyle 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 höle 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 göndereceğiz.
Aynen. Parmaklarla bir kişinin kalesine gol atmaya çalışıyoruz.
Yasir şu var mı şöyle ittirmek?
Aa.
Hayır.
Bence parmak sadece.
Langırttaki pırpır gibi bir şey kanka bu.
Langırttaki fırfır gibi.
Oho.
Olmaz.
Aynen.
Değil mi?
Parmaklar olsun sadece.
Şu. Höle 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 höle
Aynen.
Bu ayıp
Parmaklar.
gönderiyor.
olmaz mı kanka?
Şöyle.
Ne münasebet.
Ama alttan böyle toplu şekilde el yok.
Şu yok değil mi şöyle?
El kullanan el kullanan
Şu var mı?
Diskalifiye.
diskalifiye abi.
Yasir abi şu var mı?
Var. Var.
Bu.
Evet, Çağatay topu ortaya koyuyor tam.
İlk gol mü?
Yağmur yağacak yukarıdan.
Abi golü yiyen kaybeder.
Islandık. Eleniyor.
Golü yiyen kaybediyor abi.
O zaman dikkatli bak kanka, böyle yapan direkt diskalifiye.
Eleniyor. Aynen.
Bu, bu sporun
Di dikkatli bak.
Aynen.
adı ne? Ne?
Parmak
Parmak.
Parmak, parmak futbolu.
Parmak.
Parmak futbolu.
yiyorsa parmakla.
Escape.
Touch ball.
Bak eski Escape Sucker Finger.
Aynen.
Chicken fingers gibi bir şey oldu bu.
üç, iki, bir,
Başlatıyorum.
Oğlum ya.
başlat.
Kalemi göremiyorum lan.
Maç başladı arkadaşlar. Evet. Parmaklarla, parmaklarla Abdü gol yemek üzere.
E, defansta mı Abdest?
Abdü defansta.
Hadi be!
Aa, Emre iteliyor bir dakika.
Emre geliyor.
Ay itelemiyorum vallahi, şöyle yapıyorum bak bak bak.
Marul bakalım parmaklarını.
Abi abi. Ay ittiriyor ittiriyor ittiriyor. Ay ittirmedi ittirmedi.
Şu, şu.
Taç.
Şöyle.
Buradan mı
Öyle.
Ha
Tekrar, tekrar, tekrar
başlatıyorum?
şöyle şöyle bırak.
ortadan başlatalım.
Tamam o zaman.
Buradan başlat. Ben ben kullanıyorum.
Tamam kullan.
Başlatıyorum.
Ne yapıyorsun?
Kullandı ve başladı
Lan
Falso mu vuruyor?
tekrar.
Ne yaptı birader?
ne yapıyorsunuz oğlum?
Senin suçun.
Keşke kullanmasaydım birader.
Ortaya bırak, ortaya bırak.
Abi yavaş kullan.
Tamam, yavaş kullanıyorum.
Sabri Sarıoğlu, Sarıoğlu gibi vurma.
Salı oğlum.
Evet, gönderdi parmaklar. Top Hicazi'nin golü. Evet, Marul.
Şunu şöyle koyayım. Oh!
Tekrar çıktı.
Giriyordu, giriyordu.
Aa!
Ben göremiyorum biliyor musun?
Aa.
Başlatıyorum.
Başlat.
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 Başladı.
Devam ediyor.
Ah.
Aa, dışarı.
Benim buradan başlat, benim buradan çıktı birader.
Ben sana orta açacağım. Tamam hadi.
Evet, Emre'den başlatıyor
Tamam,
Benim buradan başlat
Emre.
sen, senden çıktı işin burada.
birader.
Nereden çıkarsa o taraftan başlatıyorum.
Tamam. Tamam.
Evet, Emre vuruyor. Abdü parmaklıyor.
Oo! Abdü.
Parmaklarınızı güzel kullanın.
Abdü çok pis aldım, çok pis.
Mehmet'e buradan çıktı.
Aga.
Başlatıyorum.
Evet, Mehmet topa.
Ha. Aa, giriyordu lan.
Ah be.
Giriyordu onu. Ay ne dedi?
Ben sana orta açacağım.
Evet Mehmet topa hakim.
Kanka paslaşalım.
Dur
Mehmet topu aldı.
Hadi Hicazi.
ben başlatıyorum. Dur dur başlatıyorum. Hazır mısınız?
Hayır hop hop.
Hazırız.
Hazırız.
Bir, iki, elini çek.
Hicazi sert bir şut kullandı parmaklarıyla.
Hadi.
Ay, kendi kendine. Oha nasıl sekti lan o?
Oha oha ne oluyor?
Oha.
Kanka sen kurtar Çağatay.
Hadi lan bir gol lan bir gol.
Çağatay sen düşmeden kurtar. O giriyordu. Abdü öğrenmiş olayı.
Lan dur dur.
Hicazi'den çıktı.
Hicazi'den. Gel bırak. Bir, iki, üç. Hayır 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 hayır.
Direkten döndü top.
Hayır.
Top direkten döndü.
Aa giriyordu. Oha Abdü son anda kurtardın Abdü.
Hayır hayır hayır.
Giriyor giriyor. Aa! Direkt
Aa,
Aa, direkt,
direkt
direkt.
direkt.
döndü. Direkt
Gol mü?
Direkt, direkt.
direkt vallahi direkt direkt direkt.
Direkt direkt direkt.
Direkt, direkt.
Oğlum Emre'yi çok parmaklamayın lan.
Direkten döndü.
E Abdü hep paso beni parmaklıyorsunuz ya.
Hop.
Evet, yakaladım.
Hadi be.
Atıyorum arkadaşlar.
At.
Başla.
Oh, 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 gördünüz mü?
Oo.
doksandan.
Semih Saygıner.
<laughs> Tek parmak Emre.
Bakalım içeride neler oluyor.
İçeride neler olmuyor?
Düşürmeyin top, top düşürmeyin.
Oğlum top düşmesin de tutsana izliyor.
Emre'den çıktı.
Aa vuramadım lan.
Hadi kanka.
Aa, aa, Hicaz vur, Hicaz vur. Direkt, direkt, direkt.
Aa!
Hoca vara gidelim.
Gol! Gol!
Vara gidelim.
Gol, vara
Gol!
Hocam gol.
gidelim, vara gidelim.
Vara gidiyoruz.
Hocam gol!
Hayır direkt.
Hocam gol. Vara gidelim. Vara gidelim.
Açıklıyorum. Gol.
Aa! Hicaz'ı devam edebilirim.
Oğlum parmaklarım benim
Parmaklar bitti.
Parmaklarım yarıldı lan.
parmaklar fena.
Devam edebilirim ben. Emre gol yedin. Sen <laughs> sen yedin oğlum.
Hicazi'yi alkışlarla dışarıya alıyoruz.
Hicazi elendi.
Elendi.
Teşekkür ederim.
Oh.
Dışarı çıkın.
iki bin lira gitti.
<laughs> Dışarı çıkın. Abdül abi. Aga hepsi bana oynadı. Bana dediler ki sen içeri geç orta aç, ben de kalemi boş bıraktım. Geldiler bana gol attılar.
Kardeşim ağlama, hiç ağlama.
Gel kardeşim.
<laughs> Bak birbirlerini elediler.
Ben senin adını söylemiştim.
Harbiden. Şerefsiz.
Ben de onları.
Ben ona söyledim.
Arkadaşlar, üçünüz de çok güzel gidiyorsunuz.
Tamam.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Üçünüz de on bin liraya çok yakınsınız.
Eyvallah.
sekiz. Bir kişi kendinden çıkmayacağına göre sekiz.
Aynen, sekiz bin liraya çok yakınsınız.
Kendisininkini de ortaya koyarsa toplamda on bin oluyor.
Abdücüm susar mısın artık?
Abdü beyin yaktı abi.
Şey hocam ben bir şey soracağım. Finale kalan iki kişi ödülü paylaşabiliyor mu?
Hayır, öyle bir şey yok abi.
Anlaşsak aramızda.
Kendi aramızda anlaşsak.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Lan bunda kaldık mesela.
Şimdi son üç kişisiniz.
He.
Buna kim kümes demişti ben kafes dediğimde?
Kırışırız, kırışırız.
Hepimiz.
Kümes o, bildiğin kümes.
Abdü dedi, Abdü dedi, Abdü dedi.
Kümes ama birader.
Kümes mi?
Kümes.
Kümes.
Sence Emre?
Kanka bence kafes kümes.
Kafes kümes.
Ya bu ne biliyor musun?
Ay, ikisi karışık.
Bu ne biliyor musun? Ucuz maliyetli spor salonu U F C kafesi.
Ay işte aynen.
<laughs> Yapıyorlar ya
Tamam, o
Çocuk bu,
ucuza gelsin diye.
zaman
Cüceler
beş yaşında.
sıradaki yarışmamız tavuk taklidi yapma yarışması.
dövüşecek burada.
En güzel tavuk taklidini yapanlar elenmeyecek.
Of.
En kötü taklidi yapan elenecek.
Sen acun olmuşsun birader, acun olmuşsun sen ya.
Ulan parayla insana neler yaptırıyorsunuz be.
Bu var. Allah'ım ya.
Evet, kim başlamak ister?
Bakın arkadaşlar.
Neyse aklıma bir şey geldi de neyse söyledim.
Tamam yapsana Emre.
Kanka, ya bu sefer son ben olayım. Bak ilk ben söyledim orada. En büyük sırrımı söyledim. İkinci olarak bu sefer son benim.
Abdü, başlamak ister misin?
Ya hayır oğlum, tavuk taklidi ne şöyle şu.
Kanka nasıl olur? Şöyle.
Kanka sen, sen yap, yap önden, biz senden örnek alalım.
Tamam hadi ben yapıyorum o zaman. İlk ben başlıyorum.
Tamam. Biz örnek alalım senden.
Yap bakalım. Bu ne oğlum ya? Hayır hayır hayır.
Bu sakat tavuk oğlum.
Olmaz olmaz.
Bu sakat tavuk.
Olmadı mı?
Olmaz olmaz. Getirin getirin abi.
Ne? Bak gel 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 bir şey diyeceğim.
Çağatay. Çağatay, İcaz gelin abi.
Bir şey diyeceğim bak. Şey vardı, Keloğlan'da vardı, hatırlıyor musun? Ürü de
Evet. Ya dalga mı geçiyorsunuz oğlum siz?
Oğlum bu ne?
Koyun abi içeriye.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Çaldınız mı lan? Komşunun tavuğunu çalmışlar.
Ver abi.
Ya kanka bu ne ya?
Lan bu bizim tavuk.
Beyler chicken, chicken nugget reklamı aldık. <laughs>
Terbiyesiz tavuk.
Hadi bakalım.
Getir bakalım.
Ya
Al kanka sen çeneni
Çağatay çık.
kanka bir gitme. Ya bir, ya bir gidin be. Allah Allah.
Kapat kapat kanka.
Ya kanka ne abi bile bile.
Bak bak boynuna bak.
Yapma yapma. Kanka kanka.
Şunu da iyice kapatayım da Emre çıkamaz.
Kanka. Kanka dur. Yarışmaya iki kişi dahil oluyor arkadaşlar. Garibim bak çıkmak istiyor.
Bak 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 kameranın önüne atıyorlar
Arkadaşlar örnek alın diye getirdik.
İsimlerini söyleyeyim mi isimlerini?
kendini.
İsimleri ne?
Boşluğunuzu doldurdular.
Kanka, Hicazi ile Emre.
<laughs>
Bak en azından bize zarar vermiş.
Arkadaşlar taklitlere başlayalım.
Tamam.
Çağatay'la Hicazi de oylayacak.
Tamam.
Elenecek kişiyi belirleyecek. Hadi başlayalım. İlk taklit
Sırayla mı?
Hadi Emre, hadi Emre.
Abdü'yle.
Ben, ben, ben ilk ben başlıyorum yine.
Tamam.
Bunlar didiklemez değil mi lan?
Feyz alın, feyz alın onları.
Feyzal.
Bakayım dur feyz alıyorum. Dur bir şöyle.
Benden bu kadar.
Tamam, ilk ben yapıyorum.
Hadi bakalım.
Dur ben ibibi ibimi yapayım kanka şöyle.
İnsan gözü gibi lan. Ha tamam.
<laughs>
Oo saçı uzun adam baştan şey yapıyor ki hazırlanıyor.
İbik yapayım. Oldu mu?
Oldu.
Oldu. <laughs> Abi Mehmet kesinlikle yaptı bu arada.
Güzel, şu an puanım Mehmet. Ben tavuk oldum.
Kanka ben çok iyi.
Değil mi?
Abdü'yü alıyoruz.
Oo!
Bu yumurtluyor oğlum.
Oo!
Bu gezen tavuk.
Kanka bu sabahtan beri zaten tavuklaymış siz oğlum.
Arkadaşlar gezen tavuk satılır yirmi lira, cibisi yirmi lira.
Ben, ben...
Ulan Abdü'ye bak Yasin.
Ee?
Yumurtlamış.
<laughs>
Oha! Oha! Abdü!
Harbi tavuk çocuk.
Abdü'yü tebrik ederim. Abi bence Abdü ile Mehmet gibi duruyor ama siz gene karar verin.
İkisinin arasında oylayalım biz.
Hayır, zaten kaybeden en kötü yapan kaybedecekti.
He.
Sanki Emre az kaybetti gibi, bilmiyorum.
Bence şöyle yapalım. Ben Abdü'yü çok beğendim. Bir Mehmet'le Emre birer tur daha kapışsınlar.
Ben aynı, aynı şeyi söyleyecektim ha. Kalp kalbe karşıymış.
Tamam.
Abdü yumurtladı
Sen bu sefer ilk sen, ilk sen.
Abdü, Abdü yumurtladığı için arkadaşlar.
Abdü gazını kendini tutamadı
Arkadaşlar.
Abdü daha önceki hayatında tavukmuş
yumurtladı.
Evet arkadaşlar.
oğlum.
Evet harbiden ha.
Arkadaşlar Abdü, Abdü yumurtladığı için bu turun galibi oldu.
Evet arka...
Siz aranızda tekrar bir kapışın.
Evet arkadaşlar. Tavuk taklidim böyleydi arkadaşlar.
Kim o? Kim o?
Ben siz yap taklit yaparken bunları tutayım gel.
Gelin ben sizi yiyeyim.
Oy.
Garipler ya.
Garipler.
Ben tutarım bunları. Hadi siz ya, ya kapışın kanka.
Hadi ilk sen, ilk sen.
Hadi kapışın kanka.
Smackdown yapın içeri.
Kanka ikisi yan yana, biz de ikimiz yan yana olalım.
Ha tamam hadi, hadi.
Hadi.
Ben Emre'nin Emre çok güzel fil taklidi yapar bu arada.
Kazanacağım, kazanacağım.
Tavuğu yapacak mı bilmiyorum.
Oğlum bu tavuk. Oğlum sen aynısın lan.
Oğlum bu tavuk lan.
Ya kanka niye?
Abdü'den mi çıktı o ses?
Evet.
<laughs> Ben de tavuk yaptı sandım.
Bir daha yap, bir daha yap.
Kanka niye fil getirmiyorsunuz buraya?
Bir daha yap. Bir...
Kanka sabahtan beri bak biz orada yerimizi alamadık.
Bak.
Birimiz oturuyor, birimiz yatıyor. Abdü sabahtan beri durmuş böyle tünemiş bekliyor. Ben
Ne?
Bak bak gel.
anladım aga, tamam.
Başka başka bak.
Sen alışırsın.
Ben, ben bunların yavrusunun sesini de yaparım bak gel.
Oha!
Adam adam
Oha!
Aa.
civcivgillerden çıktı.
Beli, beli içeriye göm böyle. Ha.
Ha, kafayı dikleştir.
Bık bık bık.
Ulan aynı be. Aynı be.
Bık bık bık. Bık bık bık.
Yok abi yok be.
Anladın. Oğlum benden çıkmasın. Benden çıkmıyor bu ses kanka. Ben yapamadım.
Yemiyoruz şöyle yemiyoruz.
Kuzulara bak kuzulara. Kanka işlerinden sövmüyorlar sanki bize.
Emre, bence sen elendin. Alkışlarla Emre'yi tavukluktan reddediyoruz.
Teşekkür ederim tavuk Abdü. Teşekkür ederim tavuk kafa.
Emre'yi kesime yolluyorum.
<laughs> Emre'yi kesime yok.
Ben helal kesin beyler.
Kanka bir dahakine maymun olmuyoruz değil mi finalde?
Hayır hayır.
Kankam vallahi bu iki adam hazırlanmış bence tavuk olmaya önceden. Ya da reenkarnasyonla insan olmuşlar tavuktan, ben bunu söylüyorum yani. Ben yapamadım.
Arkadaşlar, yüzün üzerinde anahtarımız var. Bu anahtarı buraya dökeceğim ve doğru anahtarı bulup kapınızı açmaya çalışacaksınız. Burada bir kapı var. Arkada da bir kapı var. Hangi kapıya denemek istiyorsanız.
Hangi kapı?
Dökeceğim. Kapısını ilk açan kazanır.
O ne oğlum, para niye attınız içine?
Şu yirmi beş kuruş alayım da birader ben önce.
Bunlar ev anahtarı. Ev anahtarı koymuşsun.
Evet, yarışma başladı.
Ev anahtarı.
Bir sürü anahtar var. Marul kafada, Abdü de çıkmak için deniyorlar. İlk çıkan kazanacak.
Şu bir liralar bizim mi birader?
Bu ne?
Her şey var orada, her şey var. Evet, heyecan dorukta. Mehmet nasıl gidiyor?
Kanka nasıl gidiyor bilmiyorum.
Eee geçmiş olsun.
Ne oldu ya?
Aa açtı, Abdü açtı galiba. Abdü açtı.
Açtı. Bravo. Bravo.
Mehmet kaldı.
Tam açmıştım ben.
Be Mehmet sen bizim bahçe kapısını deniyorsun birader. <laughs> Evin anahtarı.
Gitti.
Şimdi Mehmet'in tavsiyesi olan cezayı uygulamak istiyorum. Mehmet'i buraya kilitleyip yirmi dört saat bekletmek.
Hayır oğlum saçma.
Hayır
Kapıyı kapatacağız ya.
Hayır oğlum. Hayır oğlum hey. Oğlum bir yıldır görüşmüyorduk, bu muydu lan?
Gel gel. Ama şöyle bir şey var.
Eyvallah. Ama bir üç saniyelik korku bana yetti zaten, eyvallah.
Şöyle bir şey var. Bu kafesten son çıkan kazanır yarışması değil miydi?
Ben son çıktım.
Oo çıktın.
Aa, Mehmet son çıktı.
Vallahi billahi çıktın. Vallahi son çıktın. Yemin ederim çıktın.
Harbiden son çıktı.
Kanka kilidi açıp duracaktın.
Ka-
Kanka hani açıyormuş gibi açma vibe'ı verip adamı da açtırtıp önden yollayacaktın.
Evet.
Yanlış yaptın. Cidden yanlış yaptın.
Ya çok teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim.
Bak seninkiler ötüyor oradan.
I Q testi mi bu?
Ne?
<laughs> I Q testini kaybeden hafta oldu.
Yok. Kanka yok, ben bunu kabul edemem. Adam harbiden açtı buldu.
Alkışlıyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi inanılmaz eğlenceli bir video oldu. Kanallarımızı buraya bıraktım. Marul Kafa'nın kanalına abone olmak için buraya, Delimine'ye abone olmak için buraya, birebir abone olmak için buraya tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Videomuza like atmayı unutmayın. Çok daha eğlenceli videolarla beraber karşınızda olacağız inşallah.
Kanka bedel ödendi.
Bak.
Bedel ödendi.
Eller kesik.
Harbiden bedel ödendi.